Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle şeftali kurabiye yapıyorum. Öncelikle malzemelerimiz kreması için bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı tepeli olmak üzere buğday nişastası, bir yemek kaşığı tepeli olmak üzere un, bir adet yumurta sarısı kullanıyorum. iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Hepsini karıştırıp pişirelim. Bir taşım kaynatıp kapatıp altını soğutalım arkadaşlar. Bir kenara alıp soğutabiliriz artık. Şimdi hamurunu hazırlamaya geçelim. Hamurumuz için iki yüz gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane yumurta kullanıyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı kabartma tozu ve aldığı kadar un koyacağım. Hamurumuzu güzelce yoğuracağız. Sert olmasın, ele yapışmasın arkadaşlar. Bir çay kaşığı kabartma tozunu gördüğünüz gibi kaşığın ucuyla koyuyorum. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Azerbaycan'a has kurabiye çok güzel oluyor denilmiştir. Bu aşamada yağ iyice yumuşamıştı. Unu ilave ediyorum. Yoğurmaya geçiyorum. Hamurumuz ele yapışmayan şahane bir hamur oldu arkadaşlar. Kalıp olarak şekillendirmek için ceviz kabuğunu kullanacağım. Kırmış olduğumuz cevizlerin bu kabuklarını iyice yıkayalım, kurulayalım. Ceviz kabuklarımızı kırılmayacak şekilde ikiye ayırdım. Dediğim gibi temizledim. Şimdi e, kaplumbağa sırtı gibi yapacağız. Ceviz büyüklüğünde hamurumuzdan koparıyorum. Üzerine yerleştiriyorum. Tepsiye oturtacağımız için bu ceviz kısımlarını taşırmadan hamuru arkadaşlar bu şekilde yerleştiriyorum.
Bu şekilde taşırmadan yerleştirdim. Tepsiye diziyorum. Tepsiyi yağlamaya gerek yok arkadaşlar. Bir tepsi dolusu oluyor arkadaşlar. Isıtılmış fırın değil, soğuk fırın olacak. yüz yetmiş beş derecede pişmeye gönderiyorum. Kontrollü pişirelim. Pembeleşmesi yeterli arkadaşlar. Çok soğutmadan çıkardığımızda içlerine krema dolduracağım. Sizler e, kremayı isterseniz muzlu ya da kakaolu pudingle de yapabilirsiniz. E, bu kurabiyemiz e, kırmızı gıda boyasından yapabilirsiniz. Yapmak istemeyenler boyasız e, yaptığınızda pudra şekerine bulayabilirsiniz. Gıda boyası kullanmıyorum, kullanmam derseniz pancar e, suyundan da güzel oluyor bu kurabiyemiz arkadaşlar. Evinizde pancar varsa haşlamış olduğunuz pancarın suyundan kullanabilirsiniz. Bulamak için iki su bardağı şekere ihtiyacım var. Şayet gıda boyası kullanacaksanız bir çay kaşığın ucuyla kırmızı gıda boyası, bir su bardağı suyu iyice karıştırın. Pişen hamurların içerisine kremayı koyuyoruz. Çekirdek e, oluşturması için de isterseniz fındık, fıstık, ceviz içi koyabilirsiniz. E, bu da çekirdek gibi olsun kısmını oluşturuyor. Dediğim gibi sade olur. Şeftali görünümünü elde etmek için iki kurabiyemizi birbirine kapatacağız. Kremayı koyduktan sonra gıdalı e, yaptığımız boyalı suya, daha sonra şekere bulayacağız her yerini. Bir tabağa havlu kağıt koyalım. E, üzerlerine dizelim. Dilerseniz üzerlerine nane yapraklarıyla e, süsleyebilirsiniz. Tam bir yaprak kısmı oluşmuş olur. Elinize aldığınız anda çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bir parmak şu şekilde takmanız yeterli arkadaşlar. Hamuru kabuğa sarmadığımız için kolay bir şekilde çıkıyor. Siz yine de çok fazla bekletmeyin, soğutmayın.
Kremayı iki parçaya koyuyorum. Ortasına fıstık batırıyorum. Daha sonra bunu üzerine kapatıyorum. Kırmızı renk olsun diye bu şekilde bakın hemen oluştu. Şekere buluyorum. Ceviz kurabiyedeki gibi bu şeftali kurabiyem de çok beğeniliyor. Sizler de umarım yapar, dener, beğenirsiniz. Bir kenarda havlu kağıdın üzerine alalım. Fazla suyu aksın. Bazılarını sade yaptım gördüğünüz gibi. Üzerine pudra şekeri eledim. Fikir olsun sizler için diye. Bu aralara da arkadaşlar elinizde e, yapraklar varsa hazır e, dekore süslemek için e, olan yapraklar, onlardan da kendi yaprağıymış gibi kullanabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Masaya getirdiğinizde misafirleriniz de çok beğenecekler.